Medeni muasır devletler seviyesi diye bir ifade öğretilir bize. Özellikle son 100-150 yılımızda hep medeni muasır milletler seviyesine çıkmamız için faaliyetler yapılır, çalışmalar gerçekleştirilir. Oysa bakın Osmanlı, hani hep sırtımızı döndüğümüz, hep görmezden gelmeye çalıştığımız, hep bize farklı yönleri anlatılan Osmanlı bir zamanlar nasılmış bunu anlatacağım. Dürüsttük. Hırsızlık nedir bilmezdi Osmanlı toplumu. Esnaf namaz vakitlerinde dükkanını kilitlemeyi edepsiz olarak addederdi. Kalfa ustasına sorduğunda usta dükkanı niye kilitlemiyoruz diye usta evladım ayıp olmaz mı? Dükkanı kilitlemek yan komşuya güvensizlik olmaz mı? Diyecek kadar birbirine güvenirdi esnaf. Dilenciliği meslek edinmezdi Osmanlı insanı. Dilenciyi de sevmezdi. İçinde barınmasına müsaade etmezdi. Çünkü dilenecek bir vaziyette insan bulmak zordu. 1800'lü yılların İstanbul'unda zekat verecek insan bulmak zorlaşmıştı. Kaldı ki o devirler devletin en sıkıntılı günleriydi. Halk birbirine yardım etmeyi öyle çok sever ve bunu öyle itina ile yapardı ki ihtiyaç sahibi bulabilmek adına mahalleler ötesine gitmek gerektirdi bazen. Evet. Yardımseverdik. Darda kalmış insanı bulduğumuz zaman kim olursa olsun, Müslim, gayrimüslim, yardım etmeyi bir fazilet ve iman meselesi haline getirir. Düşmüşe bir tekmede sen vur demeden, düşmüşün elinden tut da kaldır diyerek onu ayağa kaldırmak için ne gerekiyorsa yapardık. Çevreciydik. Öyle bir çevrecilik anlayışımız vardı ki, yaz günlerinde uzun aralıklarla yağan yağmurdan dolayı su ihtiyacı hisseden ağaçlara sırf Allah rızası için kova kova su taşırdı insanlar. Yuvasız kalmış kuşların yuva edinebilmesi için büyük konakların, sarayların, camilerin ya da ormanlık alandaki büyük ağaçların gövdelerine kuş evleri yapardı ecdadımız.
Bugün tarih kitaplarında rahatlıkla görebilirsiniz. Her biri birer sanat şaheseri olan kuş evleri bir hayrat olarak, bir hayır müessesesi olarak tarihimizin altın sayfalarında zikredilmektedir. Bu kuş evlerindeki kuşların bakımlarını da halk üstlenmişti. Onlara yem ya da su vermek iktiza ettiğinde karşılık beklemeden, karşılığını sadece Cenab-ı Hak Azze ve Celle'den bekleyerek yardım edilirdi. Biz edepliydik. Hem öyle edepliydik ki yolda yürürken sokağa tükürmenin büyük bir edepsizlik olduğunu bilir ve asla böyle bir iş yapmazdık. Hani olur ya, tüküren olursa diye. Bakınız Osmanlı Sultanı Fatih Sultan Mehmet Han, Allah mekanını cennet etsin, vakfiyesinde nasıl bir müessese kurmuş. Efendim iki kişinin görevlendirilmesini istiyor. Birinin elinde kireç ve kül karışımı bir makule bulunan kap olacak. Diğerinin elinde süpürge ve faraş olacak. Bugünkü ifadesiyle kürek. Bunların maaşı has akçemden karşılanacak. Ve bu iki kişi şehrin muhtelif yerlerinde görevlendirilen ikişer kişilik gruplar halinde çoğaltılacak. Bunlar sabah namazını müteakip ellerinde kendilerine zimmetlenen eçhaz ile sokaklara çıkacaklar. Olur da Müslümanlardan ya da gayrimüslimlerden, insanlardan ya da hayvanlardan haşa min huzur arta kalan artıkların üzerine önce kül ve kireç makulesini serpecek, mikrobu öldürecek. Sonra da o artığı kürek ve faraş marifetiyle alıp çöp tenekesine atacak. Bitmedi. Alınan bu artıklar meskun mahalden dışarıya taşra çıkarılacak. Yani insanların yaşadığı yerlerin dışına çıkarılacak. Derin kuyular kazılacak. Buralara gömülecek, üzerlerine kireç dökülecek. Dedik ya, çevreciydik. Bakınız Fatih Sultan Mehmet Han'ın emrine. Ormanlarımdan bir dal kesenin kafasını keserim diyor. Buyurun. Koskoca bir sultanın emri. Londra Ticaret Odası'nın duvarında aynen şu ifade yazılıydı bir zamanlar. Türklerle ticaret yapın. Kaybetmezsiniz. Çünkü onlar dürüsttür.
Hollanda Ticaret Odası'nda herhangi bir konuda meydana gelen oylamada eşitlik hasıl olursa, Osmanlı Müslüman Türk'üyle ticaret yapan bir tüccar varsa onun oyu iki oy kabul edilerek eşitlik bozulurmuş bir zamanlar. Medeniydik. Hem öyle medeniydik ki, bakınız, Fransız yazar Miss Bourgeois aynen şöyle söylüyor. Ben 3 yıl boyunca İstanbul'da kaldım. Evlerden bir kez bile yüksek sesle konuşma duymadım. Sokakta birbirine bağıran iki Osmanlı Türk'ü görmedim. Kavga eden çocukların arasına giren zat kim olursa olsun her iki çocuğa da darbetmeden, onları tekdir eden ama öğüt veren ifadelerle terbiye ettiğini gördüm. Eşler arasındaki derin saygı öyle güzel, öyle farklı ki niye ben burada doğmadım diye hayıflandım. Sevgili dostlar, kıymetli seyirciler, çok değil, bizden 150 yıl önce yaşandı bu hadiseler. Biz faziletliydik. Herkes bizden emindi. Herkes bize gıpta ile bakıyordu. Ve biz dürüsttük. Yine bir Fransız müellif Osmanlı sosyal hayatını gözlemleyip araştırmalarını kaleme aldığı kitapta Osmanlı mahallelerinde bir yılda 2 ya da 3 hırsızlık hadisesi cereyan eder. Bunun müsebbibi de tebaayı sadıka olarak nitelendirilen ecnebi mahallelerinden o mahalleye sızmış gayrimüslimlerdir diyor. Yorum size ait efendim. Neredeydik? Nereye geldik? Neredeyiz? Nereye gitmeliyiz? Onu düşünmemiz lazım. Rabbim encamımızı hayra tebdil etsin inşallah. Ya eski günleri yad ediyoruz. Hayali cihan değer mesabesinde değil mi efendim? <laughs> Sürçülisan ettiysek affola. Tekrar görüşeceğiz inşallah. O vakte kadar her şey gönlünüzce olsun. Eyvallah.